Ölen kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı kardeşlerimize de şifalar temenni ediyorum.
Hendek'te havai fişek fabrikasında gerçekleşen patlamada 126 kişi yaralanmış, 7 kişi hayatını kaybetmişti.
Olan bu patlama sebebiyle gelmiş bulunuyoruz.
Tv264 ekibi olay yerinden son durumu aktardı.
Bildiğiniz üzere geçtiğimiz cuma günü burada bir facia yaşanmıştı. 7 kişi hayatını kaybederken 126 kişi ise yaralanmıştı. Biz de Tv264 ekibi olarak olayı yerinde inceledik. Nasıl bir çalışma var burada? Kameraman arkadaşım da size bu sırada gösteriyor. Bildiğiniz üzere cuma günü inanılmaz bir kalabalık vardı burada. Yaralanan çalışan işçi yakınlarının aileleri vardı. Ama biz şu an baktığımızda ise şu an jandarma ekipleri burada kontrolü sağlıyorlar.
Jandarma kontrol noktasında güvenliği sağlarken fabrikada ise çalışmaların sürdüğü bilgisine ulaşıldı.
Yukarıda da rutin çalışmaların olduğunu öğrendik. Bildiğiniz üzere dün 7. kayıp kişi de bulunmuştu. Naaşı teslim edilmişti ailesine. İstanbul'da yapılan otopsi sonucu sonrası kimliği belli olmuştu. Bununla birlikte artık insan arama ve bulma çalışmaları sona ermişti. Yine kameraman arkadaşımdan da rica edeceğim. O günü hatırlayalım biraz. Cuma günü yaklaşık 5 gün önce yine bu saatlerde inanılmaz bir kalabalık vardı burada. Burada bir kıyamet vardı. Patlamalar devam ediyordu, havai fişek patlamaları devam ediyordu. İşçilerin yakınları haber alamıyordu.